Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Elmas yönetimi tedbir kararına itiraz etti ve Cuma günü ön inceleme davası görülecek. Tedbir kararı kalkmazsa 30 Nisan'daki genel kurul gerçekleşmeyecek. Bu durumda seçim yapılabilmesi için Elmas'ın istifa etmesi gerekiyor. Eşref Hamamcıoğlu'nun listesinde yer alan hukukçu Utku Dönmez, Burak Elmas'a istifa çağrısında bulundu. Dönmez, hukuki olarak yapılacaklar mutlaka vardır ancak Burak Elmas'ın tüzüğün 28. maddesine göre yeni bir seçim takvimi açıklamasında ya da istifa ederek kulübü seçime götürmesinde yarar görüyorum dedi.
Eşref Hamamcıoğlu'nun teknik direktör adayı belli oldu. Galatasaray'da başkanlığı adaylığını açıklayan Eşref Hamamcıoğlu'nun hedefindeki hoca adayı ortaya çıktı. Sarı Kırmızılı kulüpte seçim konusunda büyük bir kaos yaşansa da başkan adaylarının çalışmaları çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Adaylığını açıklayan Eşref Hamamcıoğlu şu anda başkanlığa daha yakın isim olarak gösteriliyor. Domenec Torrent'le yolları ayıracak olan Hamamcıoğlu'nun ilk adayının Daniel Farke olduğu öğrenildi. Alman teknik adam bir dönem Beşiktaş'ın da gündemindeydi. Halil Dervişoğlu önümüzdeki sezon Galatasaray'da devam edecek mi? Genç golcüden açıklama. Galatasaray'ın Malatyaspor'u yendiği maçın ardından yayıncı kuruluşa konuşan Halil Dervişoğlu şu sözleri söyledi. Bir süredir oynamıyordum. İyi antrenman yaptık. Şu an düşündüğüm bir şey yok. Galatasaray olarak kötü bir sezon geçirdik. Tüm konsantrasyonumuz kalan 5 maçı kazanmak yönünde dedi. Galatasaray'da Pulgar'a bir fırsat daha. İspanyol hocanın savunmanın önünde oynattığı Şilli futbolcu zaman zaman hata yapsa da savunma arkasına yolladığı etkili paslarla takdir topladı. Domenec Torrent'in 28 yaşındaki futbolcu Altay deplasmanında da aynı görevle sahaya sürerek durumunu görmek istediği öğrenildi. Tecrübeli hocanın Altay karşısında Taylan'ın yerine Cicaldau'yu denemeyi planladığı da gelen haberler arasında. Galatasaray'da Morutan için çözüm arayışı. Sezon başında 3,5 milyon euro bonservis bedeliyle Romanya'nın Steaua Bükreş takımından transfer edilen Morutan, fiziksel ve mental açıdan hazır olmadığı için Yeni Malatya maçını tribünden izledi. Domenec Torrent ve ekibi Rumen oyuncuyu en kısa sürede takıma kazandırmak amacıyla bir formül arayışında. Hem antrenörler hem de takım arkadaşları genç yetenekle yakından ilgileniyor. Eğer Morutan sezon sonuna kadar toparlanmazsa yeni sezonda bir başka takıma kiralık olarak gönderilmesi gündeme gelecek.
Galatasaray'da taraftarın yeni gözdesi Nelsson. Galatasaray taraftarlarının yeni sevgilisi Sarı Kırmızılıların sezon başında kadrosuna kattığı Victor Nelsson oldu. Marcao'nun 8 maçlık cezasını tamamlamasının ardından partneriyle müthiş ikili olan Danimarkalı stoper Victor Nelsson ilk sezondan taraftarların gönlüne girdi. 23 yaşındaki futbolcu Malatya karşısında en beğenilen isimler arasındaydı. İlk yarının sonunda çizgiden topu çıkaran Victor Nelsson maç sonunda tribünlere üçlü çektirdi. Nelsson bu sezon Galatasaray formasıyla Süper Lig'de 31 maça çıkarken bir gol attı.